Ay merhaba arkadaşlar. Siz de bana taktın Kemal'e diyeceksiniz ama vallahi Kemal'e taktım. Ya bu adam bizim başımızı belaya sokacak. Gerçekten. Dün Onlar TV'yi seyrettim. İşte Nevşin'i seyrettim, Ruşen'i seyrettim. İsmail Saymaz'ın yazısını okudum. Fatih Altaylı'yı izledim vesaire. Ve ben bu adamdan ciddi ciddi bayağı nefret yani. Ne yapacağız? Suna Hanım şey demiş, adalet yürüyüşünü ona karşı yapalım. Onun zamanında yaptığı adalet yürüyüşünü. Ya gerçekten böyle toplanıp gidecek bir ekip falan varsa beni de çağırsın. Yani böyle yumurta mı atacağız? Domates mi fırlatacağız? Gideceğiz kapısına mı tüküreceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Ama inanın böyle artık ay diye bir bağırasım var ya. Hani başka türlü şey yapamıyorum, sabredemiyorum. Yani artık tahammül edemiyorum. Ve bugün 27'si. 30 Haziran'a çok az kaldı. Ama Medyascope'ta medya dün bir yerde bir şey seyrederken adamın birisi şey söyledi. Hakim dedi ilk tedbir kararı da verilmesi istiyor savcılık. Ama hakim bunu reddediyor. Ve ben hakimin böyle bir karar vereceğini düşünmüyorum dedi. Ya ilk defa böyle acaba böyle bir şey <laughs> olabilir mi? Hani hakim gerçekten işini iyi yapan birisi çıkabilir mi diye düşündüm. Ama öyleyse zaten dosyayı kabul etmesi gerekiyordu. Yüksek Seçim Kurulu'na gitmesi gerekiyordu. Ama hakimin geçmişinde böyle olaylı kararlar olmaması bana o kadar böyle toparladı ki beni. Ya en azından şu 2-3 günü daha sakin götürebileceğim. Dün yine Medyascope'da Ahmet Şık çıkmıştı. Ahmet Şık'ın şey eleştirileri gerçekten inanılmaz iyiydi. Bizimkine işte. Yani bir de bir Reha Çamuroğlu. Reha Çamuroğlu'nun da şeyini seyrettim, programını. O da Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor. Yani bu adam kendisini herkes eleştiriyor. Bunun farkında değil mi yani? Buna rağmen mi gelmeyi planlıyor? Ya gerçekten artık bir CHP'li falan kabul edilebilir bir durumda değil. Kesinlikle aramızdaki İrlandalı kendisi. Ama işte ne yapacağız ya? Seçime de 2-3 gün kaldı. Seçime diyorum, mahkemeye de 2-3 gün kaldı. İstanbul'da olsam mahkemeye giderdim arkadaşlar bu arada. İstanbul'da değilim ama Ankara'da o gün bir şey olacak mı? Ya hep beraber örgütlenip sokağa mı çıksak? Mesela bir şey de kafamı karıştırıyor. Yani Halk TV'nin de ekranı 10 gün kapatıldı. Ve hiç kimse, herkes hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Arkadaşlar Halk TV'nin ekranı karartıldı. Yani Halk TV'de gerçekten kendi içimde boykot ettiğim bir süreç, bir kurum. Hala mesela Ahmet Şıkları falan tipi ekranlara çıkarmıyormuş.
Bu sebeple kızgın olduğum bir yer ama Halk TV karartamazsın ya. Hani ekranı karartamazsın. Ve biz hiçbir şey yapmıyoruz ve gerçekten bu beni deli ediyor. Yani Halk TV'nin karartıldığı gün bence her ilde en azından 3-5 bin insan sokakta olmalıydık. Yani her şeyi böyle kabul ediyoruz, her şeyi böyle kabul ediyoruz. Bunlar da bizim her şeye böyle kabul edişimize güvenerek bize istedikleri her şeyi yapabileceklerini düşünüyorlar. Yapıyorlar da. Yani hiçbir şey durdurmuyorlar arkadaşlar. Her şeyi yapmaya devam ediyorlar. Bilmiyorum ne yapacağız biz ya. Bak 3 gün kaldı. Böyle heyecanla şey bekliyorum. Sonuç ne çıkar acaba? Herkes son... Ya Kılıçdaroğlu'nun yüzsüzlüğüne ne diyeceksiniz ya? Gerçekten. Sonra şeye bakmıyorum ki, kameraya bakmıyorum ki göz deviriyorsun, göz deviriyorsun diye yazıp duruyorsunuz. Küfretme, göz devirme. Nasıl anlatacak bu Amine duygularını? Yani hala yüzsüz yüzsüz açıklamaları çarpıtmaya çalışıyor. Ya Akit seni destekleyen manşetler atıyor ya. Bu arada bugün Nefes Gazetesi'nin attığı başlıktan ötürü onları da kınıyorum. İyi dediğimiz 40 gün yaşamıyor arkadaşlar. Benim artık nazarım değiyormuş. Ben onu da fark ettim. Üf, çok bunaldım. Vallahi bize özel bir şey olması lazım. Yani Türkiye'de yaşayan insanlara şöyle bir bütçe olması lazım ya da şöyle bir hak olması lazım. Ayda 8 seans terapi. Ya zaten normal insanın 4 seansa gitmesi lazım. Bizlerin gerçekten 8 seansa gitmesi lazım. 4'ü devlet için, 4'ü kişisel yaşamımızda. Çünkü bu ülke adamı deli eder. Kendi hayatında iyi bir şeye odaklanamıyorsun. Kendi hayatınla alakalı istediğin kararları veremiyorsun. İstediğin şeyleri yapamıyorsun. Bilmiyorum ne yapacağız. Çok böyle endişeliyim ve çok böyle, nasıl anlatayım bunu? Ruhum çekiliyor ya. Vallahi şey var, böyle WhatsApp'tan kendime açtığım bir grup var. İşte YouTube'daki bahsetmek istediğim şeyleri not alıyorum oraya. Orada böyle o kadar konu birikmiş ki ama ben bu konunun içinden çıkamıyorum. Bu arada Dişi Domuz diye bir kitap okudum arkadaşlar. Birkaç gün sonra onun videosunu çekeceğim. Okumak isteyenler okusun, 110 sayfa zaten. Çünkü bayağı spoiler içerecek. O video için bayağı heyecanlıyım. Şu şeylerimi bir atlatayım. Onu yapacağım. Onun videosunu çekeceğim.
Kılıçdaroğlu konusunda da hiç yaratıcı fikir gelmiyor vallahi. Hepiniz benim gibi zihniniz şey yaptı tabii. Herkesin zihni dondu kaldı. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ya o adamın umurunda da değil gerçi. Vallahi bizim ne düşündüğümüz, ne istediğimiz hiç umru değil. Ondan da yani belki siz de takmıyorsunuz, haklısınız. Üf, yine berbat bir konu arkadaşlar. Dün Alper beni nasıl ters köşe etti ama. Şok oldum yani mesaj okuyunca. Bir de o kadar ağır bir cevap vermiştim ki. İşte Alevi misin diye, hani Alevi, dün bahsettim ya videoda bir yorum yapmıştım. Yani bunu söyleyen gerizekalı falan böyle yazdım yazdım yazdım. Sonra isme bir baktım. Aa, benim arkadaş. Ya diyorum Allah Allah falan. Yani sonra işte mesaj atınca işte siz bu leblebi kafalıyı bunlarla savunmadınız mı dedi ya. Beni mahvetti. <laughs> Allah'ım. Ya vallahi bu da bizim şeyimiz değil arkadaşlar. Bizim acziyetimiz, bizim yanlışımız değil. Bunların haysiyetsizliği, bunların gurursuzluğu, bunların onursuzluğu. Tamam, ben bir tık utandım yani. <laughs> Bir tık tükürdüğümü yalamış gibi hissettim. Ama ben de bilemezdim yani bir insanın bu kadar onursuz olabileceğini. Gururunu, şerefini, haysiyetini bir kenara bırakabileceğini. Ben de böyle yüzleşmiş oldum işte. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benim bugün bayağı işlerim var. Bugün amcamlarım taşınıyorlar. Onları yemeğe davet etmiştim. Ama şimdi benim evim küçük olunca ben yemekleri yaptım. Gelip beni alacaklar. Ben oraya gideceğim yemeklerimle beraber. İnşallah iyi olmuştur. Bana şans, şans dileyin. Kendinize iyi bakın. Kılıçdaroğlu'nun ölmesi için beddualarımıza devam ediyoruz. İnşallah 30'una çıkmaması, yani ikinci mahkeme falan değil, duaları revize edin, 30'una çıkmasın, defter orada kapansın. Başka bir de ne yapabiliriz? Yaratıcı şeyler aklımıza gelirse bunu da bir düşünelim. Bu arada Ankara'da yaşayanlar örgütlenip böyle nereye gideceğiz yani? Kılıçdaroğlu'nun ofisinin önüne falan gidebiliriz en fazla adresini bulursak. Yani öyle bir şey yapmak isteyenler olursa ben ayak uydururum. Kendinize iyi bakın. Tutuklanmadığımız günlere diyelim. <laughs> Görüşmek üzere.